Sahne bir. Kocatepe'de sessizlik. Gün henüz doğmamış, karanlık bir geceye veda etmeye hazırlanan Kocatepe, derin bir sessizliğe bürünmüştür. Savaşın fırtınası öncesi, her şeyin durağan olduğu o anlarda, Türk askerleri son hazırlıklarını yapmaktadır. Gazi Mustafa Kemal Atatürk, cephe hattında ağır adımlarla dolaşırken, düşünceli bakışlarını ufka doğru çevirir. Bu sessiz an, bir milletin kaderini belirleyecek olan büyük saldırının öncesindeki son dinginliktir. Sahne iki. Topçuların ilk atışı. Sabahın ilk ışıklarıyla birlikte, Kocatepe'de sessizlik yerini gürleyen topların sesine bırakır. Mustafa Kemal Atatürk'ün emriyle, Türk topçuları düşman mevzilerine ölümcül bir yağmur başlatır. Savaş meydanı top sesleriyle yankılanırken, düşmanın şaşkınlığı ve korkusu açıkça hissedilir. Bu ilk atışlar, büyük taarruzun kararlılıkla başladığını ve Türk milletinin yeniden doğuşunu müjdelemektedir. Sahne üç. Türk askerlerinin ilerleyişi. Türk askerleri, büyük bir cesaret ve disiplinle düşman hatlarını yarmak için ileri atılır. Anadolu'nun kahraman evlatlar, bu kutsal toprakları savunma kararlılığıyla her adımda daha da güçlenir. Tepeler birer birer ele geçirilirken, düşman kuvvetleri Türk ordusunun bu amansız saldırısı karşısında bozguna uğrar. Her kilometre taşında, bu mücadeleye canını adayan askerlerin kahramanlığı yazılır. Sahne dört. Düşmanın geri çekilişi. Düşman hatları çözülmüş, işgalciler büyük bir panik içinde geri çekilmektedir. Türk ordusunun amansız saldırısı, düşmanı savunma yapmaktan bile alıkoyar, onları kaçmaya zorlar. Her cephede Türk askerlerinin kararlılığı ve inancı, zaferin yakın olduğunun sinyallerini verir. Bu geri çekiliş, işgalcilerin Anadolu topraklarından tamamen kovulacağının ilk işaretidir. Sahne beş. Başkomutanlık Meydan Muharebesi. otuz Ağustos bin dokuz yüz yirmi iki sabahı, Dumlupınar'da büyük bir meydan muharebesi patlak verir. Başkomutan Mustafa Kemal Atatürk, savaş meydanını dikkatle izler, stratejilerini büyük bir ustalıkla uygular. Türk ordusu, düşmanı kuşatır ve büyük bir kararlılıkla son darbeyi vurur, zafer kaçınılmaz hale gelir. Bu muharebe, Türk milletinin bağımsızlık ve özgürlüğüne giden yolda son ve en büyük adımıdır. Sahne altı. Zaferin kazanılması. Zafer kazanılmış, TürkBayrağı bir kez daha özgürce dalgalanmaktadır. Düşman orduları yenilmiş, Anadolu toprakları işgalcilerden tamamen temizlenmiştir. Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşları, bu büyük zaferin ardından milletlerine verdiği sözü tutmuşlardır.
Bu zafer, Türk milletinin özgürlüğünün ve bağımsızlığının ebedi bir sembolü olarak tarihe geçmiştir. Sahne yedi. Anadolu'nun kurtuluşu. Anadolu'nun her köşesi, yeniden özgürlüğüne kavuşmanın gururunu yaşamaktadır. Köyler, kasabalar, şehirler, her yerden zaferin coşkusu duyulmakta, halk zaferi kutlamaktadır. Bu zafer, yalnızca bir askeri başarı değil, aynı zamanda bir milletin yeniden doğuşudur. Türkiye Cumhuriyeti'nin temelleri atılmış, Türk milletinin bağımsızlık mücadelesi zaferle sonuçlanmıştır. Sahne sekiz. Mustafa Kemal'in sözleri. Zaferin ardından Mustafa Kemal Atatürk, bu zaferin büyüklüğünü ve anlamını milletine hitap ederek dile getirir. Onun sözleri, sadece o anı değil, gelecek kuşaklara da ışık tutacak bir manifesto niteliğindedir. Türk milletine, özgürlüğün ve bağımsızlığın ne kadar değerli olduğunu bir kez daha hatırlatır. Bu sözler, Türkiye Cumhuriyeti'nin temelini oluşturan, ulusal bilincin en önemli parçası olarak tarihe kazınır.